Yani gerçekten inanın buna yani.
Servis önerisi nedir şef bunun?
Bunun önerisi şöyle gördüm. Diyelim çıkardınız kırk beş dakika. Yani o gördüğüm yerde fırından çıkıyor, raflara diziyorlar. Bir gittiğimde yumuşak yedim, bir gittiğimde sert yedim. Niye biliyor musunuz? Eğer dört saat kalmasa sertleşiyor. Peynir çünkü.
Şefim yumurtaların oda sıcaklığında olması veya dolapta olması fark ediyor mu?
Ya çok fark etmeyecek çünkü ben göreceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Evet, yumurtaları kırıyoruz.
Yumurtaları kıracağız tek tek.
Tek tek ekliyoruz, karıştırıyoruz. Kıvam çok güzel oldu yalnız, Ayten abla iyi topladı.
Ayten abla oraya değil desene şef.
Bakıyorum açıp.
<laughs> Ben de kabuk kaçmasın diye mi bekliyor acaba diyorum.
Ay bakayım.
Burada katlama yapılabilir mi? Katlamayla ilerlense daha iyi bir kıvam olmaz mı?
Burada neyi gördünüz arkadaşlar?
Kıvamı yakalamaz.
Hiç çırpma yapmadım, gördünüz değil mi?
Evet.
Evet.
Evet, hep karıştırdık.
Ruşa da tam onu soruyordu şef. Niye çırpma teli kullanmıyoruz diyordu.
Şunu şöyle hafif böyle çırpmadan karıştırıyorsun. Bir çay kaşığı, tatlı kaşığı var mı? Süzgecimiz.
E, direkt şeye süzmüyorsunuz.
Ya bakalım.
Ha, çemberi süzmüyor muyuz?
Direkt çembere süzmüyorsunuz şef.
Bu kaç şimdi?
Bu yirmi, on sekiz yirmi diyor. Şu bile önemli. Alt taban, alt taban ince olması altın hızlı yanmasına sebep oluyor.
Malzeme.
Aynen.
Ya artık diyorum ya, artık her şeyin.
İşin piri olmuşsunuz şef. Vallahi her detayı.
Ne yapacaksın şimdi Tolga? Ne yapıyorsun bakalım? Nasıl yapacaksın? Ha.
Şefim şimdi...
Sen çok yapıyor musun ya, duydum.
Olmaz ki.
Dur dur. Bir, bir bakalım ne yapıyormuş.
Olmaz ki. Öyle tıkarsan izli izli olur her tarafı.
Hayır hayır çıkamayacağız.
Önce buruşturmamız gerekmiyor mu yağlı kağıdı?
Şimdi önce şeyini ayarlıyorum. Ee, altının
Nasıl yapıyor? Ben de şimdi.
Ölçüsünü alıyorsun.
ölçüsünü ayarlıyorum. Evet. Bu kalan tarafta kenar olacak. Yanlış mıyım şef?
Yok kardeşim ya, aman Allah'ım ya. Bir dakika.
Yok öyle bir şey. Aa.
Arkadaşlar bunu yufka gibi yapıyoruz, unutmayalım. Yufka. Neymiş?
Yufka.
Yufka, yufka ekmek.
Pirinç yufkası gibi.
İstersek bunu yapıp kuruduktan sonra da kesebiliriz yani şey açısından. Evet.
Şu an süzmüyoruz.
Şefim emin misiniz? Emin misiniz? <laughs> Havadan. Tek bir noktaya.
Hop.
Ee, şey vereyim mi spatula?
Kendi kendine kabarmaya başlıyor, görüyorsunuz değil mi?
Hemen peçete.
Elinden makas aldım, kavga edeceğiz Tolga. Şef, sulu mu tepsiye, normale mi?
İşte orada, asıl iş orada. Burası yüzde ellisi, yüzde ellisi orası.
Evet, söylüyor musun?
Şimdi gidelim oraya.
Oraya gidelim mi?
Hadi gidelim.
Oraya mı gidiyoruz?
Oraya normalde gitmiyoruz.
Gö- göstermemiz lazım yoksa.
Ne yapacağız orada? E hadi gösterelim.
Şef.
Evet. Ee, suyumuz nerede Arzu? Getiriyor musun?
Getiriyorum.
Tamam. Dikkat et. Biraz fazla olmuş ama ne yapalım? Şimdi.
Dökeyim hemen.
Yok yok.
Hangi şeye koyayım?
Dur.
Ha, aldınız.
Şimdi.
Döküyorsun Kadir.
Bana bırak. Bana bırak. Bana bırak.
Bıraktım.
Bana bırak. Bak. Şimdi.
Nereye? Heh, vereyim size.
Tüyoyu vereyim. Arkadaşlar.
Altına koyuyoruz.
En alta koyuyoruz.
Eliniz yavaş. Ha, su üstünde. Enteresan.
yirmi beş dakika böyle olacak. Çünkü üstünü yakmamamız lazım. Alttan ısıyla.
Tamam. Ve fanda duruyor.
Evet.
Alt üst fan maksimumda.
Şu an maksimumda olması lazım. Arkadaşlar şimdi yirmi beş dakika böyle pişiyor. Sonra geleceğiz.
Tamam şef.
Bakacağız ki kenarlardan kızarmaya başlayacak. O zaman ne yapıyoruz biliyor musun? Bunu orta rafa alacağım.
Banyoyu aşağıya alacağız.
Üstteki suyu çıkaracağım.
Tamamen çıkaracağım.
Tamam şef.
Niye işte püf nokta bu.
Buharı kesip iyice kızarmasını sağlayacağız.
Hayır, şu an biz yukarıdaki ısıyı ısıyı kesiyoruz, buharla veriyoruz. Alttan kızarmasını sağlıyorum. Daha sonra da o suyu çıkartıp üstünün karamelize olmasını sağlıyorum. Yani alt üst yakmayalım.
Altı pişirirken üstü yakmayalım diye bunu yapıyoruz.
Wow.
Evet.
Bravo.
Bravo.
Ve e, şey var, suyun buharıyla da üst parlak oluyor.
Güzel fikir.
Ve sütlaç modeli. Neden sütlacı suyla yaparız? Kaynar.
Evet, üzeri parlak oldu.
Bunu da şimdi kabaracak böyle.
Güzel kıvamlı bir yanık elde edebilmek için.
Evet, karamelize ya, karamelize. O lezzeti veren şey o.
Eş dens.
Süper. Bravo.
Evet, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, yirmi beş dakika doldu. Yapmamız gereken suyumuzu alacağız. Bunu ben alayım da çok görüyorsunuz su kaynıyor.
Şef göbek atıyor, göbek atıyor şu an var ya.
Durun aman aman bir şöyle aman dikkat
Uf.
Dikkat, sıcak.
edin.
Yanarız.
Suyu buraya alalım. Suyu aldık. Şöyle görebiliyorsanız bak şu anki bir on beş dakikada orta kısmı atacağım. Kenarlar kızardı. Şimdi yukarıdan bir on beş dakikada ama kontrollü yapacağız bak. Ben şimdi on beş dakika diyorum ama fırını tanımıyorum, bilmiyorum. Onun için
on dakika sonra bakacağız.
Kızarmasına.
ikinci aşamada başında yatın fırını, biliyor musun? Bakacaksınız. Çünkü bir baktınız ki hani on dakika dediniz simsiyah oldu ve gitti. Tamam mı arkadaşlar?
Tamam.
Evet. Evet.
Arkadaşlar bunu yaklaşık bir buçuk saat beklettik dışarıda biraz. Sonra dolaba attım hızlı bir şekilde ki. Ama şunu söyleyeyim, sizin o kadar zamanınız yok. Benimki biraz da akıcı olmayacak. Ama ben sizden akıcılık da isteyeceğim yani. Çünkü fırından çıkardığımızdan ben size en fazla on on beş dakika bekletip keseceğim.
Bekleme süresi daha fazla olduğu için
Yani aynı kıvam beklemiyorum.
Yok.
İlk fırından çıkmış halini göreceğim size diyorsunuz.
Evet.
Peki.
Şimdi zaten bundaki olay şu. Peynir çok olduğu için zaten peynir hiçbir zaman akıcı olmaz. Eğer fırın dolapta durdu, durduğu takdirde zaten sertleşir.
Toplayacak yani. Ay çok güzel görünüyor.
Peki minimum bir buçuk saat mi şef?
Bir buçuk iki.
İki. Ne kadar kalırsa o kadar iyi gibi sanki.
Aynen öyle.
Şuna kalıp kalıp. Kalıp bile daha bozuk.
Allah'ım.
Fark ettiniz mi şef?
Evet.
Kalıp bile daha bozuk.
Sevgili seyirciler çok üzgünüm.
Evet. Şöyle alalım.
Gerçekten.
Şunları da.
Orijinal San Sebastian keki'ni şu anda gözünüzün önünde yiyor olmaktan ötürü utanç duymakla
Bak kaydı görüyor musun?
Evet, evet.
birlikte.
Of.
Ay ay.
Titriyor,
Sallanıyor.
Bak bak görüyor musun?
titriyor.
Hareketi görüyor musun bak?
Ay yılan.
Titriyor.
<laughs>
Bak arkadaşlar altı da görüyorsun değil mi? Evet.
Tutun beni.
Kaldırıyoruz. O zaman tezgahı kurup yarışmaya başlıyoruz.
Evet.
Haydi bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.